Arkadaşlar merhabalar. Bir ders notumuzda daha beraberiz. Bu sefer Sabit Oranlar Kanunu'ndan bahsetmek istiyorum. Bileşikleri tanımlarken hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama şöyle söyleriz. Birden fazla maddeyi alırız, birleştiririz ama aralarında değişmeyen bir sabit oran olması gerekiyor deriz. İşte buradaki durumu açıklayan kanunun ismi Sabit Oranlar Kanunu'dur. Ve buradaki adam da, bunu açıklayan adam da Proust'tur. Artık adamları bilmek zorundayız çünkü ÖSYM'de çıkıyor. Ve bununla ilgili örnekten bahsedersek eğer, burada en önemli nokta kütlece birleşme oranı ne demek? Atom ağırlıkları oranı ne demek? Bu kavramları çok iyi öğrenmek gerekiyor. Kütlece birleşme oranı sabit oranın ta kendisi. Yani şundan bahsediyorum. Bu bileşiği oluşturan ne kadar X varsa ve ne kadar Y varsa bunların oranından bahsediyoruz. Dediğimizi yapalım. 2x artı 3y'den x2 y3 oluştuğunda 2x'in tamamını 4 oranında olarak düşünmemi istiyor. Y'yi ise 3y'nin tamamını 9 olarak düşünmemi istiyor. Şimdi atom ağırlıkları oranı diyorsa bu MA'nın ta kendisi. Ya molden hatırlayacaksınız. MA ne demekti? 1 mol için geçerli olan kütle demekti. Yani 2x için 4 geçerliyse 1x için 2 gram olması lazım. Ya da y için konuşursam 3y için 9 ise burada y'nin 1 molü 3'e denk gelecektir. Bunları oranlamamı burada istediği için x bölü y'den 2 bölü 3 cevabımız olur. Aşağıda ise farklı bir birleşik vermiş. Bunun kütlece birleşme oranını istiyor. Yani ne demekti bu? Bu bileşiği oluşturan ne kadar x'im varsa ve bu bileşiği oluşturan ne kadar y varsa bunları oranla demeye çalışıyor. Yapalım. 1x ve 2y'den oluşan bu birleşiğim için konuşursam eğer 1x'in karşılığı yukarıdan 2 olarak biliyorum, yazdım. 2y'nin karşılığı ise 3'lü 1y, o zaman 6 olarak yazılır. Bunları oranlamamı istediği için de mx bölü my'den 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 de bu birleşiğimizin sabit oranı, yani kütlece birleşme oranıymış. Eğer bu şekilde ders notlarından memnunsanız videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve diğer videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Telegram grubunda da Kim Korkar Kimyadan adıyla bir grubumuz var ve burada sizin attığınız soruları çözüyoruz. Eğer böyle sorularınız varsa bu gruba dahil olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.